Evet.
Evet. Arka taraftaki arkadaşlar müsaade eder mi bize?
Haydi.
Sayın Valim alıyoruz.
Jandarmamızın yüz seksen beşinci yılı yıl dönümü anısına hem İl Spor Müdürlüğümüz hem jandarmamız güzel bir etkinlik planladılar. Özellikle güzergahımız e, Oba Köyü tarafından başlayacağız. Kuzugüden'e kadar gideceğiz. Köylerimiz hem yeşillik hem yolları güzel hem tematik turizm açısından, trekking açısından, diğer spor dalları açısından çok uygun. Bisiklet sporunda da hem il merkezimizin çok yoğun teveccühü var hem de köylerimizin teveccühü var. Biz günden güne Iğdır'da sporun her dalının gelişmesi için elimizden gelen her türlü katkıyı göstereceğiz. Bu tür yıl dönümleri olsun, bu tür e, günleri biz sporun, özellikle bisiklet sporunun daha da yaygınlaşması için bir vesile ol, olduğunu ön plana çıkartmak üzere farkındalık için bu etkinlikleri icra ediyoruz. Ben bu inşallah daha başka etkinliklerle yine hep beraber olacağız. Özellikle çevre bilincinin gelişmesi, sağlıklı yaşamın devam ettirilmesi ve öz-, e, obezite başta olmak üzere ayrıca madde bağımlılığıyla mücadele kapsamında bu etkinliklerin yaygınlaştırılması bizim için en önemli önceliklerimizden bir tanesidir. Ben jandarmamızın yüz seksen beşinci yıl, yıl dönümünü tekrar kutluyorum. Herkese sağlık, başarı ve mutluluk diliyorum. Sağ olun. Evet, hazır mıyız?
Jandarmanın yüz seksen beşinci yılı kutlu olsun. Onun için pedal çeviriyoruz.
Jandarmanın yüz seksen beşinci yılı hepimize kutlu olsun.
Alacağız. Alacağız da biraz daha yolda verelim. Yolda verelim.
Katılıyoruz şu anda.
Nasılsın? Kardeşin nerede?
Jandarma için toplandık bugün. Herkese teşekkürler.
Bak arkada cami. Evet. Merhaba. Gel buraya gel. Kızım neredesin gel.
Abi buradan geri gelsene abi.
Kızım.
Heh, tam alalım şöyle.
Ya sen neredesin? Re- Reyyan. Allah'ım, Allah'ım. Babasının prensesi. Evet. Komutan nerede? Vallahi helal olsun, yemin ederim helal olsun. Evet, bir tane kılavuz lazım. Kılavuz kim? Murat kılavuz. E, nereye gidiyorsun ya sen?
Murat Vali yoluna mı geçeceksin? Tamam.
Çok.
Aman.
Abicim keşke girmeseydiniz.
Aha yetiştim ya, indirdim abi.
El salla.
Serdar abi.
Pedalı biraz daha ağırlaştıracağız yani.
Yavaşlamışsınız.
Tam o sinemaya girdiğimiz evin önünden geçiyoruz.